Merhaba. Zor bir köklü sayılar sorusu. Ama çarpanlarıyma mantığıyla çözüleceği için sorunun çözümü sizi birkaç konuda bilgilendirme ve öne götürme, öne geçirme anlamında işe yarayacak. Başlayalım bu soruyu çözerken. Paydalarını eşitleyeceğiz. Öncelikle ayrı ayrı kökte yazalım. Payda eşitleyelim. Sonra bu kök 3'ün karesi 3'ü burada ayıracağım. Yani şöyle yapmam gerekiyor. Burası 3 kök x ve kök x şeklinde olsun. Burası da aynen yazalım. Şimdi burada iki kare farkı mantığını uygulayabilmemiz için 3 ile kök 3, kök 3 ile 3 kök x'i yer değiştireceğiz. Ortak parantezi alacağız çünkü. Burayı kök x parantezini alırsam x eksi 3 yapacak. X eksi 3'ü de iki kare farkından biz kök x eksi kök x eksi kök 3 ve kök x artı kök 3 diye yazabilirim. Sağ tarafta kök 3 artı kök x birbirlerini götürdüler. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar içeriye dağıtma yapmanız gerekiyor. X eksi 3 kök x. 1. Bize neyi soruyor? Bize iki parantezinde x eksi bu kök 12 4 kök 3 2'ye böldüğüm için kök 3x. Bizden bunu soruyor. Bakarsak biz x eksi kök 3x'i bulduk zaten. Şurayı yanlış yazmışız. Şöyle. Ya da ayrı ayrı yazalım. Kök 3 şöyle. Kök 3 çıkıyor ama yani 2 çıkıyor. Kök 3 ile x içeride kalıyor. Bakarsak bunun aynısı oldu. Hadi sorunun cevabı 2 çarpı 1'den 2 olarak bulunmuş oldu.